Merhabalar arkadaşlar. Evet, sizlere bugün çok güzel bir örgü modeli, şal örgü modeli arkadaşlar bu. Evet, sizlere Alize Angora Gold simli ipten e, şal modeli hazırladım. Kendim bu şalımı örüyordum. Sizler için de videolandırmak istedim. Başlangıç noktası. Hemen şalımızın başlangıcına geçmek istiyorum. Evet. Evet, ben size birkaç e, örgüde pratik bilgi de e, vermek istiyorum. Hızlı bir şekilde e, çalışılıyor. İsterseniz size de o yöntemi göstereyim. Buradan parmağımı içine katıyorum ben onu. En e, dışta olan telini alıyorum ipimin. Evet, kolay geliyor, bazen zor geliyor. İnşallah. Evet, geldi. Buradan çıkardığım ipimi zincire alıp e, oya şalımın modeline başlamak istiyorum. Hemen e, burada da size bir pratik bilgi vereceğim. Örgü ören arkadaşlarımızın çok işine yarar arkadaşlar. Parmağımıza bu şekilde yerleştirin. Daha sonra e, ilmeğinizi atın. Evet. Parmağa dolandığında e, zorluk veriyor. E, bir de fıstıklı bir şal olduğundan ip sürekli asılıyor. E, çalışması rahat olmuyor. Ama bu benim gösterdiğim şekilde inanılmaz rahat çalışılıyor. Deneyin derim. Ben bu şekilde öğretmişti. Allah razı olsun öğreten ablamız. Evet. Burada beş tane zincir yapıyorum. Ve ilk zincire hemen geri döndüm. Buraya üç zincir çıkıyorum ve hemen iki de çıkarak başlıyorum şalıma. Birisini kenar ipi olduğu için yanına bir tane de yaptım. Yeterli. üç zincir çekiyorum. Buraya iki tane daha trabzan yapıyorum. Zincir, iki trabzan.
Evet, bir tane daha ikili trabzan yapacağım. Evet. Şu noktayı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ben şimdi buradan geri dönüyorum. Buraya üç tane zincir çekiyorum ve geri dönüyorum hemen. Bu kenar giden e, bu kısma bu kısma üç tane trabzan yapıyorum. Diğer tarafa iki trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çok beğenildi. Size de tavsiye ederim. İsterseniz iki tarafını da üçlü yapabilirsiniz. Ya da ikili yapabilirsiniz. Evet. Daha sonra buraya örümcek yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar örümcek yapıyorum. Daha sonra tığımı doladım. Burada ikili trabzan, üç zincir, yanına tekrar tekrar örümcek yapıyorum. Tığın başını aldım. Evet. Burada tekrar üç tane zincir yaptım. Neredeyse modelimiz ortaya çıkmak üzere. Oyamı çeviriyorum, şalımı. Buraya tekrar üç tane yapacağım.
İç kenarına iki yaptım. Ben bu şalımda da öyle uyguladım. Gayet güzel durdu. Buraya örümcek yapıyorum. Başına aldım tığımın, hemen buradaki e, zinciri çekmiştim örümceklerin arasına, ona giriyorum ve fıstık yapıyorum. iki, üçlü fıstığımı yaptım. Topladım. üç tane zincir. Sayıları orantılı arkadaşlar. Fıstıklarda üç tane topluyorum. Evet. üç, bir, iki, üç. Evet. Bu şekilde üç tane fıstık yaptıktan sonra tekrar örümcek yapıyorum. Tığımın başını alıp balık sırtı trabzanımı yapıyorum. Evet. Modelimiz ortaya çıkıyor. Buraya da giriyorum. bir, iki, üç tane aldım. Topladım. Birinci fıstığımızı yaptık. iki, üç, üç. Evet. Fıstığımızı yaptık. Örümceğimi yapıyorum. Evet. Bu şekilde tığımın başını aldım ve buraya geçiyorum hemen. bir, iki, üç.
üç tane zincir çektim. Modelimiz hemen hemen ortaya çıktı arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediliyor. Tekrar çeviriyorum. Tığımı başına aldım ve buraya trabzan atıyorum. üç tane. Farkındaysanız arkadaşlar sürekli ipimi parmağıma dolama yok. Sürekli o geliyor. Ben ördükçe arkadan geliyor. Ee, beni rahatsız etmiyor yani. İp almayla ilgili bir derdim yok. Evet, bir örümcek. Buraya bir tane zincir atıyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Buradaki üç zincirimin üçü ortadaki ikinciye battım. Tekrar buraya üç tane zincir çekiyorum. Örümcek yapıyorum hemen. Araya bir tane zincir, tekrar örümcek ve tığın başına aldım. Buraya trabzan yapıyorum. Evet. Modelimi çevirdim tekrar. Gelin şalı yapabiliriz arkadaşlar. Bunlardan, bu modelimizden çok güzel çıtır çıtır modeli var. Evet. Burada tek örümcek yapıp buradaki tek e, zincirime giriyorum ve fıstığımı yapıyorum tekrar.
Daha önce hiçbir yerde görmediğiniz bir model arkadaşlar. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Evet. Bu şekilde devam ediyor. Artırma noktalarımız arkadaşlar tekti. E burada bir, iki artıyor. Şu noktalardan artırmış oluyoruz. Evet. Bu sırada da alt fıstıkların yerlerini hazırladım. bir, iki, üç tane oldu. Her sırada birer tane fıstık artıyor arkadaşlar. Mantık aynen e, işliyor. Evet. Burada bu tepelere fıstık yapı yapıp ilerleyeceğim ve orantılı bir şekilde artacak. Tamamen e, göründüğü gibi arkadaşlar, istediğiniz boyutlarda, e, ölçülerde artırabilirsiniz. Hmm, çok güzel, şahane bir model, e, satabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun fiyatı ne olur derseniz, benim yaptığım şal e, müşterisine göre değişse de e, yüz, yüz liraya, yüz yirmi liraya müşterisine göre satarsınız. Buna çok bir ip de gitmiyor. E, bir buçuk ipten bir şalımız rahatlıkla çıkıyor. üç ipten iki şal oluyor. Evet arkadaşlar, ben bunun e, kenar örümceklerinin yapılmasını da göstereceğim sizlere. Evet, ben yaptığım şalın e, son oya kısmına gelmiştim. Oya kısmını sizlere göstermek için oya kısmını getiriyorum. Hemen. Evet. Burada e, benim son sıramda. Son sıramı burada şöyle çevirerek daha iyi gösterebilirim. E, bu son sırada gelmiştim. Burada ördüm, çevirdim, trabzanımı yaptım, örümceğimi yaptım. Buraya hiç zincir vermeden e, fıstığımdaki üç fıstığın tepesine girdim. Tekrar örümcek yaptım. iki tane üst üste, diğerine. E, bu örümceklerini bir buçuk santim filan uzunlukta arkadaşlar. Bir buçuk iki santim arası yapın, daha az yapmayın. Öyle denk geliyor. Ayarlarsınız da kendiniz yapıyor kendi arkadaşlar. Örümcek kısmı böyle. Ben size burada fıstık kısmına da göstermek istiyorum. Örümceğin yapılışıyla neredeyse aynı fıstıcık yapıyorum ben.
Bir tane de zincir aldım ve uzattım. Fıstığımızı yapıyoruz buraya. Buradaki iki tane e, ip olan tarafa geçiriyorum zincirimden. Çektim. bir, iki, başını aldım. üç, başını alıyorum. dört tane aldım ve topladım. Buraya üç tane zincir çekiyorum ve e, fıstığımı yaptığım zincire girdim. Ve burada tekrar örümcek yapıyorum. Ve buradaki örümceğin ortasına batıyorum. Daha önceki yapmış olduğum örümceğimin. Evet, bu ucundaki e, oya olan fıstığım da bu şekilde oluyor. Çok güzel. E, tam bütün olarak e, sizlere anlatmak istedim. Güzel şalımı, e, oyasını nasıl yapacağım e, diye arayışta olmayın istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Videolarımı beğenip e, paylaşımda bulunmayı ihmal etmeyelim. Bu güzel şallarımızdan, modellerimizden herkes e, faydalansın. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa da abone olaraktan benim çeşitli e, ördüğüm, çalıştığım işlerden haberdar olurlar aynı zamanda. Evet, bu şekilde fıstığımı yapıyorum. Farklı bir değişik iş olsun istedim. E, şal örneği hazırladım sizlere. Evet, buraya da tekrar aynı şekilde örümcek yapacağım ve fıstık yapacağım bir tane daha. Evet. üç tane de zincirimi aldım. <clears throat> Buraya tekrar örümcek yapıyorum. Burada tığımı da başına alıyorum ve trabzan yapıyorum arkadaşlar. İki tane buraya trabzanımı yaptım. Bu aşamada ben oya da yapmak istiyorum arkadaşlar. Oyamızı nasıl mı yapıyoruz dersen hemen oyamızın yapılışına geçiyorum. üç tane zincir aldım. Buradaki trabzanıma hemen giriyorum. Buraya tekrar Trabzan yapıp üç zincir buraya giriyorum. Evet. Buraya dört tane oya yaptım. Bunu buradaki boşluğuma girdim. Bu şekilde. Daha sonra devamında da oyama devam edeceğim. Arkadaşlar bu şalımızın bu kısmına oya yapsak da olur. Ha, ister dilerseniz oya yapmadan da bunu kullanabilirsiniz. Ben oyayla da çok güzel olacağını düşünerek oyalı çalışıyorum. E, oyalı istediler benden. Ben oya yapıyorum bu kısmına da. Evet, sizlere de oyalı olanını paylaşmak istedim. Evet. Buraya trabzan yapıyorum hemen. üç zincir. Evet. üç tane, dört tane doldurabiliriz. Ben buraya üç tane yapıp buradaki tepeye girmek istiyorum. Daha sonra tığımı tekrar alıp buraya giriyorum. Evet. E böyle deniyorum ki e, tam kaldırıyor mu diye. Gel, e, oldukça da güzel kaldırıyor. Gergin ya da çok bol olmuyor. Evet. Daha muntazam ve daha güzel gösterişli bir iş çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyamı yaptım.
Yarısına geldim. Yarısını da bu şekilde yaptım. Bu orta e, balık sırtı giden yer tarafı. Orayı da yaptım. Daha sonra yarısından sonrasında aynı şekilde devam ettim. Sonuna geldim. Köşemi de bu şekilde çevirdim. Düzgün bir şekilde. Onu da bitirdikten sonra buraya bir tane zincir aldım ve aşağıya alalım. Evet. Şalımı baştan sona sizlere anlat örneği. Burada bir ayrıntı daha var arkadaşlar. Bu ayrıntıyı da sizlere göstermezsem olmaz. Bu tepelere batmıştım hep. Bu orta balık sırtı gelen ortaya üç tane, bir, iki, üç tane buraya yakın yakın girmemiz gerekiyor. Bu köşenin güzel dönmesi için videomun her ayrıntısını izleyin arkadaşlar. Her bir yerinde farklı bilgiler var. Evet, pratik bilgilerimi de sizlere söylemek istiyorum. İpimizin içinden çıkarmıştım. E, parmağımıza da e, bu şekilde yerleştiriyorduk. Örüyorken çok rahat oluyordu pratik bilgilerimizde. Evet. Benim şalım bu kadar. Bilgileri e, sizlere paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Siz de e, beğenip e, paylaşımda bulunursanız sevinirim. E, ben bir tane daha yapmıştım. Hızlı üretime geçtim. İkinci şalım. Bu da harika oldu. Bunun rengi de çok tatlı. Evet. Hoşça kalın. Yepyeni videolarda buluşma dileğiyle.